Merhabalar, benim bu minnoş, daha çok küçük bebek kanalımın en popüler tarifi, zaten bir tane popüler tarifim oldu kendi içinde. Ee, çarşaf böreği tarifim. Arkadaşlarım dedi ki ya Emel sen bu kadar becerikli miydin? Bunları yapıyor muydun? Dedim vallahi yapıyorum. E dediler bize de yap. E dedim yapmaz mıyım? Yaparım tabii. Eşim dedi ki herkes ıspanaklı sevmez. E, kıymalı da yap dedim. Ev sahibi benim. Ben ıspanaklı yapmak istiyorum. Başlıyoruz. Leğenin bu kadar kocamanlığına kanmayın. Vallahi ben bunu kullanmak istedim, rahat kullanayım diye. beş bardak un. iki. Geçen tezgahta açmıştım. Aman aman ne uğraştım ne uğraştım. Bir daha yapar mıyım? Koskoca leğenimi alırım. Mis gibi yaparım. Tertemiz. beş. Ortasını açıyoruz. iki bardak suyumuzu koyuyoruz. bir. Size yavaş yavaş koysam daha iyi olacaktı ama yok, acelem var birazcık, her zamanki gibi. Birazcık sirke gibi tuz. Hadi bismillah. Oh ya, şöyle geçen tezgahı açtım hep öyle yapıyorlar diye ya. Deli misin Emel dedim ya. Tezgahtan toparlayana kadar o kadar yok yere eziyet çektim ki. Bak mis gibi toparlandı. Şöyle geniş geniş. Hamur bakın hemen toparlandı. Şimdi biraz unla tam, hatta elime hiç yapışmadı bile. Birazcık unla tam kıvama, biraz serte yakın bir hamur olacak. Tabii un da çok önemli. Piyasada bir sürü unlar var. Unlar var. Her un iyi olmuyor ne yazık ki. Böreklik, baklavalık un olması gerekiyor. Hamurumuzu yoğurduk. Şimdi dörde katlayacağız. Geçen beş demişim. dört ya dört ya da beş fark etmez. Hatta bunu bakalım. Hamurun basit birleştirme tekniği de şudur. Poğaçalı, mayalı poğaçalar da bunu çok yaparız. Böyle sürekli içeri itersiniz. Şu tabii mayalı olmadığı için pürüzlü oluyor. Biraz böyle üstünü kapatıp dinlenecek.
Hadi bakalım. Biraz dinlenirken içini hazırlayacağız. Yine diyeceğim, yine diyeceğim. Bir ıspanaklı börek yapmanın en zor, en önemli kısmı ıspanağı yıkamak. Bunu yıkadıktan sonra gerisi öyle kolay ki. Yani iki tane soğanı minicik minicik doğradım bakın. O kadar minik ki görünmeyecek kadar. <laughs> Şimdi bunu soteliyorum. İndirdikten, bu piştikten sonra ıspanakları üzerine koyacağım. Ispanakları pişirmeyeceğim, solduracağım. Aklıma ne geldi? Evde pırasa vardı. Dedim bunun içine birazcık pırasa koyayım. Pırasayı normalde e, şeyle, şeker pancarıyla kavuracaktım. Yine ayırdım. Birazcık da salça ekledim. Pırasaları ekledim. Pırasaları pişirmek gerekiyor. Ispanak gibi değil malum. Onu biraz soteleyeceğiz. Yufkaların arasına süreceğimiz yağı da ayarlayalım. Sıvı yağ koydum. Üzerine tereyağı koydum. Güya tereyağı. Bakar mısınız? Eski zamanın sanaları bile şundan iyidir yani. Tereyağı diye kim bilir neler yiyoruz. Geçen böreği açarken alanlara sığamamıştım. Şimdi masaya geçtim. Yine çok geniş bir yine motor geçti. Terede motor çok fazla. Bunları kenara alıyorum. Bir şey değil mi? Börek yapmak falan o kadar zor değil de çekim yapmak zor. Gerçekten zor. Yani tek başına. Şimdi arkasını da yağlayacaktık. Başlıyoruz. Şimdiden lokum gibi İşte aldığımız için nasıl güzel açılıyor. Bunu böyle şimdi şöyle yapıyoruz ki şöyle kalın yerleri inceltelim. Bu arada harcın içinde biriken suyu alıyorum. Çünkü çok fazla sulu olmasını istemiyorum. Bunu sararken de esnetiyoruz. Göstereceğim şimdi. Mesela sardık. Şimdi şöyle sardık ya. Siz bunu hareket ettirdikçe bu esneyecektir. Şuradan başlayıp hem çevirip hem işte ilk parti hazır.